Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Oyunumuzun ismi Car Dealership Simulator, yani galeri simülasyonu diyebilirsiniz. Araba alıp satacağız ve kendimizi daha iyi konumlara taşımaya çalışacağız. Daha üst seviye arabalara geçeceğiz. Daha klas arabalara ve daha çok para kazanacağız. Oyunun temel mantığı bu. Bize başlangıçta ufak bir sermaye verecek ve onlarla alım satım yaparak araba pazarlarından vesaire gelişim göstermeye çalışacağız. Oyun Türk yapımı bir oyun. Yerli bir oyun. O yüzden ben de elime geçmişken bir incelemek istedim. Beğenirseniz devam videoları gelir. Beğenmezseniz sadece bu ilk inceleme videosu olarak kanalda kalmaya devam eder. Şimdi daha fazla laf uzatmadan direkt hemen yeni oyun diyelim. Bu arada oyunda araba yıkama vesaire özellikler de var. Hatta yemek yeme, su içme gibi gereksinimler de oyunda mevcut. Onları da eklemişler. Onları da yine oynarken göreceğiz. Arabanın modellerini saklamışlar gerçi ama yani bu bildiğin işte Passat. Gördüğünüz gibi tipinden daha çok anlaşılıyor zaten. Evet, peder emekli olmuş. Galeri bize bırakmış. 250 bin lira da para vermiş. Tabi bu zamanda 250 bin liraya anca Şahin alırsın ama bakalım. Şimdi galeri ismini bilgisayardan girebilirsin demiş. Araba satmak zorunda değilsin. Alttan sonra fiyat güncelle. Alttan sonra plaka tak. Galeri geliştikçe yeni yerler açılacak. Gelişince araba yıkama yerleri açılacak daha fazla diyor. Farklı olaylar olacakmış. Piyasa haberleri vesaire ve çöp temizleyerek de saygı puanını yükseltebiliyormuşsunuz. Şu an saygımız bir yıldız. Tabi saygı arttıkça gelen müşteri de artıyor. Size bahsettiğim sağ üstte yemek ve su miktarı. Bunları yemezseniz ne gibi sıkıntılar oluyor bilmiyorum. Onları da görüp deneyeceğiz beraber. Herhangi bir şekilde ölme bayılma söz konusu mu onu bilmiyorum. Ama bunları azaldıkça doldurabiliyorsunuz. Yiyecek ve içecek tüketerek onları da göstereceğiz. Zaten burada direkt suyumuz var. Gördüğünüz gibi. Oyun Türkçe yapmışlar ama her şey Türkçe değil. Mesela burada kullan yerine use yazıyor. O tarz bazı ufak tefek sıkıntıları mevcut. Şurada bir tane bilgisayarımız var. Hemen buradan bakalım. Yine kullan diyelim bakalım. Buradan dükkan diyoruz. Evet, yeni dükkanlara buradan geçirebiliyorsunuz yükseltmelere. Yani satın al yerine buraya yükselt yazsa tabii daha güzel olurmuş. Galerimizin ismi. Kanal ismini yazalım biz direkt şöyle.
Evet. Buradan eleman da alabiliyor musunuz? Yıkamalar için, tamiratlar, tadilatlar için. Üyelik girişi, giriş yap vesaire gibi. Birazcık şey yapmışlar yani. Kapsamlı göstermek açısından sağını solunu süslemişler. Burada alıcısından diye bir site var. Buradan araba alabiliyorsunuz. İsterseniz de dediğim gibi araba pazarına gidip oradan halledebiliyorsunuz. Şans oyunları mevcut. Oyun içerisinde burada faturalarımız var. Gelecek ödeyeceğiz. Ve buradan da yine iç görünüm yükseltmeleri mevcut. Burada aç deyince açacağız ama şu an açmak istemiyorum. Hop. Ne oldu? Bir sandalye sıkıştı karakter. Neyse. Bu tarz şeyler olur. Oyun henüz geliştirme aşaması zaten. Şimdi buraya 3 tane araba alabiliyoruz şu an. 3 arabalık yerimiz var. Burada yıkama bölümümüz var. Yine burada da herhalde cilalama parlatma bölümümüz mevcut. Burada bir de mini oyun eklemişler size. Buradan şöyle oynayabiliyorsunuz. Ne işe yarıyorsa artık. Yani herhangi bir şey yok ama maksat basket atabiliyor musunuz? Ben tam atamadım. Yine olmadı. File falan koysalar tabii daha güzelmiş de. Böyle birazcık sıkıntılı. Top kayboldu gitti. Ha iyi bari bunu koymuşlar. Bunu fark etmişler çünkü. Top kaybolunca yenisi insanlar nereden getirecek diye. Tamam. Kendi aracımız diyor. Buradan kullan diyoruz. Araba pazarı. Araba pazarı yol kenarı. Ev ve lüks araçların olduğu galeriler. Araba pazarına gidelim biz. Bizim kendi arabamızda Clio. Sembol. Görünüş göründüğü gibi. Burada bir yemekçimiz var. Buradan yiyecek alabiliyoruz. Hatta alalım mı? Alalım. Dürüm alalım. Bir de yanına ayran alalım şöyle. Bunu nasıl kapatıyoruz? Şöyle. Birazcık sıkıntılı. Dürüm ve ayranı adam buraya bıraktı. Direkt bunları yer yemez zaten başarım geldi. Ve sağ üstte de yükseldi açlık susuzluğumuz. Hatta su alalım bir tane daha da bunu biraz daha yükseltelim. Bunu alır mısın? Susamadım. Neyse su kalsın burada. Sana kimse almaz onu. Buradan gelip alırız. Şimdi şuradan bakalım. Neymiş bu? Honda. 700 bin lira. Bizim bu kadar paramız yok.
Yani bizim bunları almaya bence paramız yetmez. 250 bin bizim paramız olduğuna göre bizim böyle biraz da eski kasa arabalar almamız lazım ki. Şu nasıl? Selamünaleyküm dayı. Kaça veriyorsun? Aynen bak Clio var burada bir tane. 150 bin kilometredeymiş. Olmazsa olmaz. Şahinlerimiz. Tofaş. Ve burada bir tane sanırım Lada var. Aynen Lada Samara. Burada da şeyler de gösteriyor. Boyalı yerleri falan. Bayağı güzel ekspertiz raporu falan da koymuşlar. Neyse alalım biz rastgele araba alalım. Şunu alalım mesela, bu iyi gibiydi. Tamam, bunu aldık. Direkt başarıma geldi ve araba direkt bizim galeriye gönderildi. Onu sattıktan sonra tekrardan işimize bakarız. Şimdi şurada da bir tane varmış aynısından. Ha bak bunun bu sembol, diğeri Clio'ymuş, bu sembolmüş. Fiyat farkı var o yüzden. Pazarlık yapabiliyormuşuz burada bak. Ver bize 75 bine. Olmadı. Adam bize ölücü dedi. Hadi öldürmeyelim. Nasıl öldürdüm ya? 5000 altına istedim yani. Hadi sana şöyle yapayım. 45 99. Siz bilirsiniz. Almayız biz de. Eve gidelim. Bu arada yüzün altına düştüğü zaman içebiliyorsunuz. Ama içince o sizi direkt 150-200 lira çıkartıyor ve tekrar yüzün altına inmeden de bir daha yiyemiyorsunuz görünüşe göre. İşe gidelim. Araba gelmiş. Güzel. Bunu şimdi fiyatını bir değiştireceğiz. Bunu aldığımız para buymuş. Biz bunu 200'e koyalım. Tamam. Bunu 200'e koydu. Şuradan da plakalarımızı alalım. Bundan biz ayarlayacağız. Bir tane takabiliyoruz. Önde yeri yok herhalde bunun. Deneyelim bakalım. Ha oluyormuş, tamam. Öne ve arkaya galerileri taktık. Şimdi dükkanımız kapalı versiyon şeyde modda. Onu açalım. Bu arada araba yıkama açık, pastacılığı açık ve lastik değişim açık diye buradan da seçeneklerimiz var. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz isterseniz. Şimdi şuradan biz dükkanı açalım.
Burada sıkışıyor ya nedense, ilginç. Neyse. Dükkanı açtık, bakalım müşteri gelecek mi, bir bekleyelim biraz. Oo. Bak burada da kendimize tost yapıp çay yapabiliyoruz. Lipton paketi koymuşlar buraya bir tane. Güzel güzel. Yani illa yemek almak için gitmemize gerek yok. Kendimiz burada yemek yapıp da yiyebiliyoruz onu da. Bu müşterinin arabası mı bu? İkiye basarak köpükleyin demiş. Müşteri görünmüyor etrafta ama adam buraya arabayı bırakmış gitmiş. Neyse. Yıkayalım biz. Bence güzel oldu. Ha, illa gösteriyor. Gösterdiği yerleri yapmamız lazım. Şuralar ne acaba? Onlar da mı cila yeri? Ha, şöyle üstüne sürmek gerekiyor birazcık. Tamam, hem saygı geldi hem de para aldık buradan. Yeter, fena değil. 2 köpük, 1 yıkama ve 3 de cilaymış. Onu da öğrenmiş olduk. Bir tane araba gelmiş lastik değişimine. Maşallah. Sonra nasıl sökeceğim ben bu lastikleri? Herhangi bir şey de vermedi, bildirim bildirim. Ve burada kriko falan çalışmıyor. Bunlar süs gibi daha çok. Allah Allah. E'ye basıyor ama E'yi almıyor.
Yine mi araba geldi? Bu arada bu araba ışınlanarak geliyor. Bu saçma bayağı. Yani direkt şu kapıdan girip de yanaşsalar çok daha güzel olurmuş animasyon olarak. Hakikaten bu arabalar sıkıntı ya. Bunu çalıştıramadık. Yani E'ye basınca çalışmıyor. Neyse bu kalsın şimdilik. Bunu siz eğer biliyorsanız yorumlarda söylersiniz. Ona göre şey yaparız. Biz direkt arabamızı yıkayalım. Bu arabada Mercedes yeni serilerden. İyi, güzel güzel. Çok geç oldu. Müşteri gelmeyecek. Gelmesin. Yarın gelir. İyi, eğilmemize gerek kalmıyor. Buradan da alıyormuş. İlla böyle sürttürmek gerekiyor. Güzel. Buradan da paramızı aldık. Şu arada şöyle bir şey yapacağım. Şu last değişimini kapatacağım. Çünkü zaten yapamıyoruz onu. Niye kapatamıyoruz? Dükkan şey olduğu için mi? Dur. Niye kapatılmıyor bu dükkan ya? Bayağı saçma yani bu şeyler. Bazı şeyler çalışmıyor. Bak bu çalışıyor. Bunu değiştiremiyoruz. Aynı şekilde araba yıkamayı da açık kapatamıyoruz. Neyse kalsın böyle. Muhtemelen içeride araba olduğu için kapatmıyor olabilir. Biz gidelim eve. En azından bugün bitsin. Araçlar kirli, saygı indi. Müşteri sıkıntıya girmiş. Şimdi aynen buradan kapatabiliyoruz. Araba yıkamayı da kapat, pastayı da kapat. Hiç uğraşmaya gerek yok onlarla. Şu an biz sadece galeri açık kalsın. Bu arada kendi kapanmış otomatik eve gittiğimizde. Neyse kapalı kalsın. Önce şunu bir yıkayalım.
Bu arada burada yıkayabiliyormuşuz bunları. Güzel. İlla içeri götürmemize gerek yok. Gerçi götürülüyor mu onu da bilmiyorum ama sıkıntı yok yani. Buradan köpük atabiliyoruz. Şöyle su da atalım bunun üstüne. Cila atamıyoruz buradan tabii ki. Neyse. Açalım dükkanı yeniden. Evet. Akşam olunca muhtemelen dükkan kendisi kapanıyor. Çünkü burada düğmeyi çalıştıramıyorduk biz. Her akşam olduğunda kendi kapanıyor. Sabahleyin biz kendimiz geri açıyoruz. Burada bir çöp varmış. Bunu götürelim çünkü saygı lazım bize. Müşteri memnuniyetsizliğinden biraz saygı kaybettik burada. Gerçi yıkamaya açık tutabilirim ya. Aynen, cila kapalı kalsın. Sadece durlayalım gitsin ya da cilalayalım ya. Cilada ekstra para veriyor sanırım. O dursun. Gelen giden müşteri de yok dükkana. Tabii tek araba olmasının sıkıntısı da var. Ben gidip bir de araba almaya deneyeceğim. Yol kenarı araç pazarı diyor. Yok, buradakiler de işimize yaramaz bizim. Bunlar çünkü parası fazla, aynen. Orada Corolla varmış ama neyse. Ona paramız yetmiyor. Normal pazara gidelim. Bize bir tane şöyle S kasa bir araba lazım. Tipo maşallah S kasa dedik, iyi ki. Güzel, yeni Şahin gelmiş. Bir pazarlığı öldürelim şurada. Hadi sana şöyle 63 vereyim. Vallahi oldu. Tamam. Onu da aldık. Dükkana git. Dükkan niye kapalı bizim ya? Müşteri gelmiş bak. Ama düşük fiyat. İstemez. Şimdi bunu 63'e aldık biz. 75'e koyalım. Öyle. Yapacak bir şey yok. Şuradan Plakasını da taktık. Dükkanı tekrar açalım biz gidince, çünkü dükkan kapatmış bu gene. Galeriye gidip geldiğimiz için dükkanı kapatmış. Yıkamaya araba gelmiş mi? Gelmemiş. Tamam, güzel. Bu arada buradan plaka takarken ilk önce E'ye bastığınız zaman plaka açılıyor buradan. Sonra Q'ya basıp buraya gelip öyle takıyorsunuz. Diğer türlü direkt Q çalışmıyor. Onu da şöyle söyleyeyim size çünkü belki yapamayan edemeyen olabilir. Sonra yorumlarda sormayın diye şimdiden peşi peşin söyledim. Bu giriyor mu girmiyor mu o da belli olmuyor arkadaş. Hayattaki şansım. Arkadan kayboldu gitti. Müşteri yok mu müşteri? Karşıda da otolastik market varmış. Bu ne böyle ya, titreşim. Pardon, telefon. Vallahi müşteri yok ya. Bekliyoruz. Birazcık bekleyelim bakalım. Arka tarafta araba yıkama gelmiş. Müşteri beklerken ben bunları yıkayayım. 15 saygı, 500 yıkama. Aynen bak. Buradaki arabaları yıkarsanız 500 dolar veriyor. 500 TL veriyor yani. Ama buradakileri yıkarsa 3300 veriyor. Çünkü bunlar ekstradan cila da istiyor üzerine. Onu da öğrenmiş olduk. Güzel. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Bu arada cilamız bitmiş gibi görünüyor sanki. Bu niye gitmedi? Heh, tamam. Üstüne köpük gelmezse yapraklar gitmiyormuş. Onu da görmüş olduk. Şimdi cilamız bitmiş. O yüzden cila almamız gerekiyormuştu. Aldık. Nereye cila istiyor ki bu? Biz yine biraz daha şöyle durlayalım. Heh, tamam. Köpüklü kalan yerleri durlamazsanız sıkıntı. Korna çalıyor birisi ama. Ha, araba gelmiş arka tarafa. Şimdi onun sırası değil. Burada pahalı müşteri var. Orada 500 liraya kalmadık yani. Burada adam 3000 lira veriyor.
Güzel. Zaten buralara eleman tutarız. Bunlarla çünkü uğraşılmaz. Yani bu oyun neticede cilala parlat oyun değil. Buraya eleman atarız. Bunlar elemanlar kendi kendine çalışırlar. Biz sadece araba işine bakarız. Ha, müşteri gelmiş. Ne istiyor bu amcamız? Tofaş'a biz 70 demiştik. 68 veririm diyor. Du. Daha doğrusu. Heh. 68 veriyormuş. Verelim ya, değil mi? Ha, biz 75 demişiz ama. 63 almıştık gerçi ya. Bence her türlü kar. Sat gitsin. Onun yerine yeni araba alırız. Hem saygı da aldık. Güzel. Yalnız çok güzel parlıyor bu arabayı, yıkamışız. Neyse. Bir müşteri daha gelecek mi diye beklerken şunu da aradan çıkartalım. Şöyle yalandan bir köpük. Yalandan bir de su tutalım. Sana çok bile. 500 TL'ye bu kadar. Tamam, yeni araba alıp getiririz buraya. Bugünü bir anca bir ama bitirelim bugünü. Ondan sonra yaparız. Belki buna da müşteri gelir. Buna biz kaç para demiştik? 200 demişiz. Tamam, ben buna 190 bile verirlerse verir geçerim. İşte birazcık saygımız artması lazım. Saygı artınca daha fazla araba gelecek. Şu an saygı düşük olduğu için araba da az geliyor. Onun için de bu tarz işleri yapmamız lazım ki saygı görelim. Maalesef. Yani oyun birazcık sizi amelasyona yöneltiyor. Araba geldi mi? Birisi geldi mi? Yok. Cilala parlat. Bu arada cila bittikçe de yine buradan alacağız. Mesela 3 tüp cilamız vardı. 2 tüpe düşmüş. Bir daha yıkamaya araba geldi. Beklesin. 500 TL için bizi uğraştırmaz. Hatta araba yıkamaya kapatacağım ben o taraftan. Sadece bura açık kalsın. Buraya gelelim. Oraya boş yere 500-500. Uğraşmayalım diyeceğim ama orasının saygısı kaç veriyor acaba? Bir karşılaştıralım bir dakika. Hemen burayı bir hızlıca yapalım. Yalnız burası niye olmuyor ya? Heh, tamam. Burası 20 saygı verdi. Bir de o tarafın saygısına bakalım. Kaç saygı veriyor? Eğer saygısı düşükse hiç gerek yok burada uğraşmaya.
Ha, fena değilmiş ya. Hatta daha iyi bile saygı olarak. Saygımız 2 seviye oldu. Bir tık daha geliştik. Güzel. Artık daha fazla müşteri gelir. Çöp var mı etrafta? Çöp etrafta yok. Çöp bulursa da getirip buraya atın. O da size saygı puanı veriyor. Vallahi gelen giden yok gibi görünüyor. Sana saat 5'te mi dükkanı kapatırız. Bizde her şey öyle. Şimdi şuradan bir çay yapalım kendimize. 15 su veriyormuş çay. Tost peki. Tost yap yap çalışmıyor. Ha, şuradan çalışıyormuş. Üstten basmamız lazım. Aşağı değil. Üste basacağız. Dur şimdi amca ya. Yemek arasındayız. Ha, aç değilim diyor. Tamam. Peki. Sen çay yap bir tane daha. O arada biz şu işi halledelim. Cilam yok. Boyuna cila bitiyor ya. Çok geç oldu, müşteri gelmeyecek diyor. Tam gelmesin. Zaten şurayı halledip eve geçip uyuruz biz de. Neresi kaldı? Tamam. Güzel. Bunu da hallettiğimize göre çayımız vardı orada. Gerçi soğumuştur ama içelim yine de. Maksat su seviyemiz artmış olsun. İyi, güzel ya.
Neyse, bu bölümü böyle bitirelim. Bu birazcık giriş bölümü olsun. Eğer isterseniz bunun devamını çekeriz. İstemezseniz de artık dediğim gibi ilk inceleme videosu olarak böyle kalmaya devam eder. Buraya niye girdim ben gene ya? Eve şuradan gideceğiz. Birazcık o bilgisayar sıkıntı var ama onu düzeltirler diye düşünüyorum. Hatta bir tane de menüde bir sıkıntı vardı. Ben onu oyunun Discord'una girip yazdım oraya. Onu da yakın zamanda düzeltirler herhalde. Şimdi direkt biz eve git diyelim. Ve ertesi güne geçtik. Araçlar kirli, eksi 15 saygı dedi direkt. Yani bu bizim elimizde olan bir şey değil. Gece kendi kendine bunu düşürüyor. Neyse, onu artık sonra devam ederiz. Şimdilik burada bırakalım. Görüşmek üzere.